Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya-Wagner krizi son dakika, Prigojin ile Putin anlaştı. Wagner geri çekiliyor. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Prigojin ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in anlaşmaya vardığını duyurdu. Wagner grubu lideri Prigojin de kan dökülmesini önlemek için üslerimize dönüyoruz açıklaması yaptı. Son dakika haberi, Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Wagner grubu lideri Evgeni Prigojin'in Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile anlaşmaya vardığını duyurdu. Prigojin ile Putin anlaştı. Lukashenko, Prigojin'in Wagner askerlerini durdurmayı kabul ettiğini ve askerlerin güvenliğini garanti eden bir anlaşmanın masada olduğunu söyledi. Prigojin'den açıklama, üslerimize geri dönüyoruz. Wagner grubu lideri Prigojin, Putin'le yaptıkları anlaşmanın ardından açıklama yaptı. Prigojin, Wagner birlikleri karargahlarına geri dönmeye başladı. Moskova'ya doğru ilerleyen birliklerimiz durduruldu dedi.